Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ee, ben niye hangi oyuna gireceğimizi karar vermedim. Of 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 of.
Tamam, her şeyi düzeltelim, olur mu? Ve evet, bu tarafa, bu tarafa. Tavşanı tut.
Hı.
Ve işte
Evet, girdik. O ne?
Evet, ben balık değilim, ben balık değilim.
Hmm.
O peki, hayır.
Yok.
Hayır, hayır, hayır.
Kötü mü?
Arkadaşlar buldum.
Daha fazla saçmalık
Yok.
Sadece bir süreliğine.
Peki tamam, tamam. Ama sadece bu defalık.
Salla salla.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu kas oyununu oynayacağız. Hmm. Aa, üçüncü sezon. Dur. Hmm. Tamam, tamam. Arkadaşlar ben bunda normalde çok iyiyim. Ben şey yaptım.
Aquaman oldu. Atlantis şehri ve halkının kaderi onun ellerinde. Ee, şey,
Ben şey yaptım ya.
hissedebilir. Aquaman, Atlantis'in kralı serisiyle otuz Nisan Cumartesi akşam sekizde Cartoon Network'te.
Adı neydi ya? Hmm. Bir dakika, ben bu alandan gidiyorum ya. Oruçların canı çeker şimdi.
Olmayan, cimrisi olup düşen fiyatlara haber alan cimrisi olabilir bu Siz de yenilenen Cimri'yi hemen indirin. Aman bu devirde cimrisiz kalmayın. Cimri nokta com.
Aa, görmeyeli neler yapıyorsun Mert?
Pınar Çocuk devam sütü içiyorum.
Her şey yolunda. Aynen devam edelim. E o zaman ne yapıyoruz? Devam sütümüzü içiyoruz.
Annem sen en güzelini bilirsin.
Pınar Çocuk Devam Sütü. Vitaminli, mineralli, çok lezzetli.
Bu
Cuma BİM'de ayçiçeği desenli meşrubat bardağı yedi lira doksan kuruş. Ayçiçeği desenli fırın eldiveni on dört lira doksan kuruş.
Hmm.
Ayçiçeği desenli mutfak önlüğü on dokuz lira doksan kuruş.
Aktivia Şarkıtal, bağışıklığını destekleyen iki kat probiyotik.
Evet.
Hemen dene, bağışıklığını destekle.
Bu Cuma BİM'de on beş litre musluklu termos doksan dokuz lira doksan.
Hmm. Evet arkadaşlar, şunları bir götürek şöyle.
Termos yüz doksan dokuz lira.
Bom. Bam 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 bam.
Aloha Efendi közde pişirme teknolojili Türk kahvesi makinesi üç yüz kırk dokuz lira.
Şimdi şuraya çok koşalım.
Çamaşır suyu beyazlarınızı zamanla karartabilir. Sık yıkama ve yüksek sıcaklık yıpratır. Uzun süre beyaz
Tamam. Arkadaşlar oruçlu olanlar gözünü kapatabilir mi?
Bembeyaz kalır. Her yıkamada Vanish Gold Kristal Beyaz ekleyin.
Bu yere geldim de neyse. Şöyle yapayım.
Beyazlarınız uzun süre beyaz kalsın. yirmi sekiz Nisan bir Mayıs tarihleri arasında yüz birde patatesin kilosu beş lira doksan beş kuruş, domatesin kilosu on bir lira doksan beş kuruş.
Ne? Geliyor mu?
İtfaiyeci olmak sana göre değil.
İtfaiyeci olacağım.
Sünger Bob ve Çılgın Hırsız'ın yaratıcılarından.
İnatçıyı yakalarsam kuralları değiştirirler.
Cesaret dolu bir macera.
Ve ben ilk itfaiyeci kadın olacağım.
Cesur İtfaiyeci sinemalarda.
Yok.
Çocukların ayakkabıcısı
O büyük mü?
İşte şarkı söyleyen
Bom. O zaman ben de mega noob olduğum için
mama yiyor, konuşuyor.
iki tanesini çok kolay çekiyorum. Ama şu an dört tane çekiyorum çünkü takılıyor. Al üçte üç K veriyormuş. Bir dakika tur da çekeceğim. Ay özür dilerim.
Biz hep sevgiler deniz kızı. Suda kuyrukları renk değiştirir. Minik ve çok sevimliler. Hem suda yüzer hem su püskürtür.
Bu arada Roblox Türkçe olmuş ha. Görüyor musunuz? Çok aldım ya.
Neyse ışıklı bu kalem değiştiriyor.
dört K veriyor.
Üzüldüm.
O zaman bana kaç K verecek? on iki K verecek.
Mutlu. En sevdiğim şarkılara ışıklarıyla eşlik ediyor. Işıklı bu kalemunla eğlence başlasın.
Hı. Hı.
Yavru köpeklerin hepsi de çok sevimli. Kalplerindeki gizli mesajı ortaya çıkmış. Tam yedi farklı Popcornlar renk değiştiren slime çıkartmalar.
Ha.
Rainbow Corns Popcorns'la eğlence başlasın.
Bayram geliyor sevgi.
Bebek erişte mi? Bebek erişte mi? Tutmayın küçük erişteyi.
O bu bayramda fırsatları.
Evet. Ben bebek erişte oldum. Tavuk taşıyacağım artık. Bebek erişte gücü.
Dardanel Fish Fingers yemek isteyenler parmak kaldırsın. Tertemiz denizlerden mezgit fileto.
Bebek erişte.
Hem protein hem de omega üç deposu.
Bak bak üstümde be bebek erişte yazıyor.
Parmaklarını yediren lezzet Dardanel Fish Fingers. E anneler siz de buyurun.
Aldık mı biz?
Bakın çok yanıyor.
Yok.
Pişik olmanın nasıl engel?
Basılı tutmak gerekiyordu. Yok artık.
Mustela pişik önleyici krem, yüzde doksan sekiz doğal kökenli içeriğiyle düzenli kullanıldığında pişik oluşumunu önlemeye yardımcı olur.
Şu an çekebiliyor mu?
Koruyucu, paraben, lanolin içermez. Avrupa'da F D A'dan bir numaralı bebek cilt bakım markası Mustela Pişik.
Evet. Ben burayı hatırlıyorum. Burada biraz zorlanacağız.
Uygun fiyata nefis lezzet arayanlara
Yo, hiç zorlanmıyorum ben.
kuru yemişin, kuru meyvenin, baharatın, bakliyatın makbulü makbul.
Bom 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 bom. Üç tane aldık.
Günlük anlarınızı özel anlara dönüştüren şey nedir?
İki tane. Oy.
Vernel Max Supreme krem bakım formülüyle kendinizi özel hissettirir, kıyafetlerinize mükemmel yumuşaklık ve kalıcı parfüm sağlar.
Adama bak ya. Ben ondan doksan tane yani o ben ondan altı tane taşıyabiliyordum.
Vernel Max Supreme.
Aa, bu da zayıf erişte. Erişte işte.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve kakao lezzetiyle İçimino'da buluşur.
Zayıf erişte bak, ben de bebek erişteyim. Bebek erişte gücü bu.
İçimino kakaolu, laktozsuz ve şeker ilavesiz.
Bu adam güzelmiş. Şaka şaka. Diğeri daha güzel. Şöyle bitsin hepsi.
Ana'dan Abdülhekim'e.
Ne olacak be? Hala bebekler işte.
Su lekesi ve sabun artıklarına karşı etkili az Perox Mavi Güç.
Kovalamaca başladı.
Kalk ayağa.
Sevimli kahramanlarla yepyeni kahkaha dolu hikayelere hazır olun.
Gidiyoruz. İki saate gideriz biz.
Çünkü bu sefer çok daha eğlenceli geliyorlar. Ve onları hiçbir şey durduramayacak.
Hmm.
Sevimli Kahramanlar Hikayeler yepyeni bölümleriyle iki Mayıs Pazartesi akşamüstü beş otuzda Cartoon Network'te başlıyor.
Ah. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Serili Kahramanlar.
Suave. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir yere gittim o yüzden. Hmm.
Tren boyu. Kesişim.
Arkadaşlar şu adamla. Yok hatta şu adam yok. Şu adam da yok. Bu adamı çok sevdim bak. Şu adamı.
Her şey çok eğlenceliydi tavşan.
Bu adamı çok sevdim. Bum ağzına bir vurdum.
Geliyor tavşan.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir tane de
Evet arkadaşlar. Biraz kastım ben.
Berat bir şey diyeceğim.
Siz yersiniz kızım, ben dedim beş sene sonra onu görmem.
Japon'u biliyor musun? Nerede Japon?
Belli olmaz yani, bilemem. Allah nasip eder görürüm de belki.
Bilmiyorum.
Ama olsun.
Arkadaşlar ben biraz kastım.
Yemesem önemli değil, yemesi önemli değil. Büyüteyim de.
Orada yok ki.
Sen çok yaşa Ayşe teyze.
Uhu vardı.
Umarım upuzun bir ömrü olur.
Bu var şeyde. Arkadaşlar bugünlük bugünkü videodan bu kadar olsun.
Yaren.
Görüşürüz, bay bay.
Gel. Uhu var. Uhu getir.